Teller. Ya bir ara bu arada sizinle şeye bakalım mı? Benim yeni evdeki yayın odasını nasıl yapalım? Şimdi benim aklımda şöyle bir şey var. Şöyle anlatmak istiyorum. Allah'ım çok kötü. Dayak yemiş çocuklara benziyorum ya. Sokakta dayak yemiş çocuklara benziyorum. Şunu bir indirelim aşağıya bir dakika. Hı. Şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Arkası koyu gri. Tamam, koyu gri bir arka plan. Ona raflar düşünüyorum. Raflara işte ne bileyim. Şu mesela sol tarafta bilmeyenleriniz varsa eğer YouTube'da 100.000 aboneli bir kanal olduğum için 100.000 abone plaketim var. Şurada gözüküyor kendisi. İşte onu eğer bilmeyenler varsa geçen sene bir ödül töreni, iki ödül birden aldık. Onlar şurada, onları falan koyayım diyorum. Nasıl fikir? Tekrardan söyleyelim de onu. Onu <laughs> tekrardan söyleyelim de bunları. Ya şimdi oradaki oda daha küçük. Daha minik bir oda yani buradaki gibi. Şimdi ben salonda yayın yapıyorum. Salonda yayın yaptığım için çok büyük, hani arka planı da zaten çok geniş ve ferah gözüküyor. Ama orada duvar bana daha yakın olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Koltuğun şurada bittiği yer var ya, orası duvar. Tabii. Orası duvar. Koltuğun bittiği yer dedim, koltuğun önü. Şurası. Hı. Burası duvar. Bana öyle güzel olur gibi geldi. Ortaya da dedim logoyu gene yapıştırırız. Ortaya da dedim gene logoyu asarız. Etrafına da işte raflar raflar bir şeyler. Nasıl fikir? Gri biraz soğuk olur. Bana da gri güzel olur gibi geldi biliyor musun? Hani böyle gri ama böyle şey grisi. Harç. <laughs> Harç bilir misiniz? İnşaat harcı. İnşaat harcı grisi. Açık bir gri böyle. Çok açık da değil, koyu da değil. LED eklemem ama pavyon mu yapıyoruz eve? Eve pavyon yapmıyorum ki. Güzel olur değil mi? Bana da güzel olur gibi geldi. Bana da güzel olur gibi geldi. E zaten şu duvara astıklarımı astıklarımın da 3-5 bir tane bir şeylerini asarım ederim. Bak Harry Potter saatim var ya 9-3 çeyrek. Onu falan koyarız ederiz. Güzel olur gibi geldi. I like it. Ben zaten normalde eğer burada da yaşamaya devam etseydim bu odayı da değiştirecektim komple. <clears throat> Ne zaman geçiyorsun yeni eve belli mi Pelin? Vallahi bu hafta bitmeden geçmeye çalışıyorum. Zaten o yüzden tekrardan söylüyorum. Ne olur kusura bakmayın. Kaç bin küsur abone insan var. Normalde benim yayın düzenim bellidir. Ben 6 saatler 7 saatlere yakın yayınlar yaparım. Bu aralar çok fazla 5,5 saatte falan takılıyor ediyor. Hani gene elimden geldiğince 3 gün arka arkaya, 2 gün arka arkaya, yani haftanın her gününe sığdırmaya çalışıyorum yayınları. Hani birazcık şeyimiz olabiliyor. Yayın saatinde aksamamız olabiliyor. Çünkü evi çok hızlı bir şekilde taşımaya çalışıyorum. <clears throat> Ben de özleyeceğim burayı. Geçen gün bu odayı topluyordum. Bu odayı toplarken ilk yayın yaptığım zamanlarda benim arkamda bir mantar pano duruyordu. Şunun arkasına koymuşum, orada kalmış.
Ay onu görsen bir duygulan, bir duygulan, bir kötü kötü ol. Bir tane Paris'te Eyfel Kulesi'nin olduğu tablom vardı. Onu buldum. Ona da bir kötü kötü oldum. Kötü kötü olduk. Kötü kötü olduk. Zaten şu köşeye arada sırada bakıp bakıp şey oluyorum böyle. Ey be Pelin. Ey be Pelin. Ey. Ey gidime. Şimdi götün kalktı falan oluyor. <laughs> Öyle yapıyor değil mi kendi başınayken evde? Ey be eskiden mütevazi, şimdi ne oldu, götün kalktı. <laughs> İlk mikrofonum tabii, benim ilk mikrofonum sağ köşede bir tane yer var burada. Bir alan var, dolap var. O dolabın hala da içinde tek başına orada duruyor. Saklıyorum ben onu. Ben çoğu şeyi saklıyorum. Benim çok fazla saklama huyum var. Mesela benim bir tane kutum var. O kutunun içerisinde lisede tuttuğum günlüklerim, yazdığım mektuplar, yazdığım şiirler, arkadaştan, eşten, dosttan topladığım eşyalar. Benim var öyle huylarım. Ben bayılırım. Sizin verdiğiniz her şey. Bak buluşmalarda, buluşmalarda, bilmem nerede, orada burada. Hala da bir çilekli süt var. Aha hala da şunun içinde duruyor. Bak şuradaki pembe şey var ya. Şimdi ayağa kalkacağım ama tişörtümün boyuyla dalga geçmek yok. Söz ver. Söz ver. Gülmek serbest ama dalga geçmek yok. Söz ver. Söz. Tamam. Bekle. Göstereceğim. Söz mücü. Söz mücü. Bak kalkıyorum ha. Şimdi tişörtümün boyu azıcık uzun kendisi. <laughs> Biraz yani git. Bak. Bak bunu. Bana bu kutu Ankara'da verildi, ODTÜ'de. <laughs> Gülün gülün. Açın da kıçınıza gülün. Hayret bir şey. <laughs> Gangsta bak. Bak burada. Bozulmuş olsun, hiç umurumda değil. Bak çikolata yemedim. Saklıyorum. Bak muhteşem defterim. Saklıyorum. Daha içeride neler neler var. Şunun içinde takılar var. Onları kullanıyorum bu arada. Takıları kullanıyorum, yalan yok. Burada mektuplar var. Mesela bunu çok sevgili Pisi Rain vermişti. <clears throat> Daha burada bir sürü mektup var. Şu bir başka mektup. Bu bir başka mektup. Altında daha bir sürü mektup. Var da var yani. Benim hiç bunları şey yapma huyum yok. Mesela bunu açtım, saklıyorum hala da. Pelin ablacığım biraz rahatsızlanmışsın. Çok büyük geçmiş olsun. Yağmur alt LMN, Naz Okyay alt 1907 ikisinden hediye. Bak hala daha saklıyorum. Hala da saklıyorum.
Hiç dokunmam bunlara. Şeye gittiğimde, İstanbul'a gittiğimde İstanbul'da bir AVM'de buluşma yapmıştık. Hatta ben demiştim ki ya beni görmeye kim gelsin demiştim. Kuyruk bitmemişti. <laughs> Hatırlayan var mı? Mels Allah kahretmesin seni çizim. Ben sana çizimlerini göstereyim mi size? İster misiniz? Hı? Ben sana çizimlerini göstereceğim size. Bekleyin. Bir saniye. Allah. Bunlar burada ayrı. Şurada bir dosya var. Dolapta. Ha, burada birkaç tane dosya. Hadi şunları çıkartayım. Hı. Şimdi Melsam'ın bunu çok sevgili. Bunlar düzgün çizimler bu arada. Hatta bir arkadaş bakın grafitiyle uğraşıyormuş. Bunu hala da Tuna abiye vereceğim. Ama ne yazık ki pandemi bitmediği için veremedim. Bakın. Çok güzel değil mi? Şu bana yaptığı. Bu benimki, bana yapılan. Tuna abininki o kadar güzel ki. Arkasında bir tane de beni kara kalemle çizdiği var. Çok hoş değil mi? Şimdi Melsam'ın müthiş çizimlerine geliyoruz eğer hazırsanız. Bu arada Melsa bunları çizdiğinde 2 sene öncesi değil mi Melsa? Kaç yaşındaydın? <laughs> Söyle söyle, utanma. Kaç yaşındaydın Melsa? 14. Melsa 14 yaşındaydı o zamanlar. Şimdi öncelikle beni çizdiği muhteşem çizimiyle başlayalım. Buyurun. Evet, bu benim. <laughs> Hayır, altına da imzasını atmış. Bari imzanı atmasaydı millete derdi ki Melsa yapmadı. <laughs> Kılıcın ve tahtın gerçek sahibi. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Benim ilk fan girl'üm Melsa. <laughs> Denedim. Ve işte şimdi asıl Melsa'nın o müthiş çalışması geliyor. Çok sevgili Melsa Ateş'ten efendim moderatör kadromuz. Baştan sona yani şu taraftan sayıyorum. Hebele var, Çağatay var, Hakkı var, Harun var ve Enes var. Evet. Evet, buyurun. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Hakkı'yı kısa çizmesi.
Her seferinde Hakkı'yı böyle böcek tanesi gibi çizmesi beni o kadar keyiflendiriyor ki. Ben zaten Melsa'nın Hakkı çizimini gördüm ve dedim ki wow, yani evet hayatım boyunca hep Melsa'yla çok yakın olacağız dedim yani. İkimiz <laughs> her zaman bir abla kardeş ilişkisi içerisinde <laughs> olacağız dedim. Korona bitsin de tekrar buluşalım. Ya gerçekten korona döneminde aslında benim en çok canımı sıkan şey bu izleyiciyle buluşamamak, izleyiciyle görüşememek aşırı derecede yıpratan bir şey oldu. Çok ciddiyim. Çünkü ben çok keyif alıyordum. Kalk gellerden, üniversitelere gitmekten. Bu aralar ama üniversitelerden etkinlik davetleri geliyor. Online etkinlik davetleri geliyor bu aralar. <clears throat> Online ödül törenleri falan. Birkaç yerde adayız yani. Aday olarak kalırız diye <laughs> düşünüyorum yüksek ihtimalle ama online olarak yapmayı düşünüyorlar birkaç şeyi. Şunları koyayım, geliyorum. Bir de üstüm de dışarıda kalmış.